Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ben Hacı Demir. Arkadaşlar bugün sizlerle kardeşimin hesabındayız. Kardeşimin hesabında Brawl Pass kutu açılımı yapacağız. Bakalım kaç karakter çıkacak. Önce kardeşimin hesabını size şöyle bir göstereyim. Kaç karakteri varmış? yirmi karakteri var arkadaşlar. Kaç karakter olacak? yirmi üç yapabilirsek iyi olur arkadaşlar. Şöyle beş bin altı yüz kupaymış. Şimdi o zaman kutuları açmaya başlayalım. İlk elması alıp Brawl Pass'i açalım arkadaşlar. Etkinleştir diyoruz. Evet arkadaşlar, hayırlı olsun, etkinleştirdik. O zaman ödüllerimizi açmaya başlayalım. İlk şöyle bir megadan başlayalım. İnşallah altı yazar arkadaşlar. Totem falan uygulamayacağım bu sefer. Evet, beş yazdı. Her zamanki gibi. O zaman ben böyle hızlıca açmaya başlayayım. Başa geçeyim. Burada Brown kostümünü verdi arkadaşlar. Bir mega daha açıyoruz. Ve gene beş yazdı. Büyük kutu açıyoruz. üç yazdı ama çıkmadı. Gene bir büyük kutu daha açıyoruz. altmış dört yazdı. Karakter çıkabilir mi? Çıkmadı arkadaşlar. Şöyle güç puanı da Bo'ya verelim arkadaşlar. Büyük kutu açıyoruz gene. kırk altı yazdı arkadaşlar. Ve gene karakter gelmedi ya. Ne oldu ki az önce? Neyse, devam edelim biz. Evet, on altıncı kademedeyiz. Evet ve bir mega kutu daha açıyoruz. Bakalım beş yazdı arkadaşlar. Niye böyle beş yazıyor her zaman? Anlamıyorum ya. elli bir yazdı ve karakter çıkmadı. Güç puanını her zamanki boya verelim arkadaşlar. Gene bir büyük kutu açıyoruz. iki yazdı. Evet ve arkadaşlar ilk karakterimiz olarak Surge aldık zaten. Surge garantiliydi. Bizim iki karakter daha çıkarmamız gerek.
Aldık bunu da. İkide bir oyundan atıyor. Anlamadım ya. Neyse biz devam edelim. elli dört yazdı ve bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu rozetler fazla önemli değil. Bir mega daha açıyoruz ve altı yazdı sonunda arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın tahmininizi. Evet. Açıyoruz ve Nani çıkmış arkadaşlar ve oyundan atıyor ikide bir, anlamadım. İnternet bağlantımız var. Şöyle büyük kutudan devam edelim. Çıkmadı arkadaşlar. Evet, yeni bir rozet aldık. Bunun güç puanını boğaya veriyoruz. İnternetimiz İnternette bir sıkıntı çıktı. Onu hallettim. Ve geldim. Bize en son Nani çıkmıştı. Nani'ye bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, Nani çıkmış. Şimdi kutuları açmaya devam edelim. Belki bir karakter daha çıkar. Evet, kırk yedi yazdı. Bakalım ve karakter çıkmadı. Rozetlerimizi de alıyoruz. Şöyle bunu gene boğaya verelim. beş yazdı. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. seksen dört yazdı. kırk dokuz yazdı. Ver karakter artık. Vermedi arkadaşlar. Bir megamız daha var mı? Evet, bir megamız daha var. Şöyle devam edelim o zaman. Rozetlerimizi de alalım.
yüz yazdı, şansa bak ya. Çıkmıyor. Büyük kutu bize karakter vermiyor arkadaşlar. Bunu neye verelim? Bunu da Nita'ya verelim arkadaşlar. Rozetlerimizi alıyoruz. Bundan da çıkmadı. Son şansımız mega kutu arkadaşlar. Bakalım şöyle oranımıza da bakalım. Şöyle oranımız efsanevi oranı gayet iyi. Çıksa iyi olur. Son megamız çünkü arkadaşlar. Onu da açalım artık. Açıyoruz ve biraz bekleyelim. Belki altı yazar. Ve bastık. altı yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı yazdı. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Ve basıyorum. Evet, Tara çıktı. Tara. Bir gizemli, bir destansı, bir tane de kromatik çıkardık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir Surge, bir Tara, bir de Nani çıkardık arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.